Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler
İyi, çok şükür, hamdolsun. Hoş geldiniz. Şahin Beyaz ekibi burada abi bu konuda. <laughs> Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Gece gündüz hem buradayız hem de sahadayız. Allah'ım muvaffak eylesin inşallah bizleri diyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarımızın, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın ve sizlerin, mahalle başkanlarımızın hakikaten çok büyük bir emeği var. Onun için sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum hepinize.
Hanifi Başkanıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu bayrağı devraldığı yerden ilçemiz için daha öne ve daha ileriye taşıması için elinden geleni yapacağına da inanıyoruz.
Ben bir kez daha bugünkü ziyaretinizden ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum inşallah.
Sana başarılar diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun diyoruz. Tekrardan teşekkür ediyoruz bu nazik ziyaretiniz için.